Bu Sezar'ı baskılaması lazım hemen. Güzel gerçekten. Aferin benim oğluma. Ufaklıkta bunu alıştırmıştım arkadaşlar böyle. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Arkadaşlar bu bizim yeni transferimiz Boyka. Bizim asıl Boyka'mız öldü. Celal Güner dayıya çok teşekkür ederim. Buradan Gümüşhane'ye selam olsun. Ondan almıştık. Tabi horozların biri ölünce dayı dedi ki daha güzelini yollayacağım. Bu bizim cadıyla eşlemek için. Ve rengi de bizim cadıya uyuyor. Şimdi cadıyı da getireceğim. Cadı ve Sezar burada arkadaşlar. Sezar'ın eşi de burada. Bugün bu boykamızı bunların içinde bırakmak zorundayız. Ve biz gideceğiz. Şimdi tepkilerini göreceğiz. Sezar'la bir sıkıntı çıkacak mı, çıkmayacak mı? Eğer sıkıntı çok çıkarsa bunların ikisini ayrı ayrı yere koymamız lazım arkadaşlar. Bunu fazla sıkmayalım. Bunu bir bırakalım. Şimdi bunun yanına cadıyı da getirelim. Hadi kerata hemen gitme. Hemen bunların yanına gidiyor. Bu horozumuz da daha ötmeye başlamamış arkadaşlar. Yeni yeni ötecekmiş işte. Hayvan ufak yani. Şimdi bununla bu bizim cadımızı eşleyeceğim. Sezar'la aralarında çok büyük bir olay çıkarsa bunları ayrı tutacağım arkadaşlar ama çok büyük olay çıkmazsa bu Sezar'ı baskılaması lazım hemen. İnşallah erkenden hemen Sezar'ı baskılar bu. Bakın daha dövüşmeden Sezar'ı baskıladı çünkü Sezar çok ufak. Bundan bu cadıyı eşleyeceğiz arkadaşlar. Ama belli olmaz, bir anda dövüşürlerse birbirini mahvederler. Ama tabii Sezar'ın boyutundan dolayı Sezar'ın bu yeni getirdiğimiz boykaya karşı koymaması lazım. Bakın şu cadıyla boyka ne kadar güzel uyum sağladı. Şimdi bu bizim boykamız arkadaşlar kasalı bir horoz olacak. Mesela bu Sezar'ın eşi de çok dik bir tavuk. Yani fizikli bir tavuk. Bununla da eşleyebilirim. Bakalım zaman bize neler gösterecek. Çok güzel bir renk uyumu var cadıyla. Bunların yavruları gerçekten iyi olacak arkadaşlar. Ama tabi zaman ne gösterecek onu bilemeyiz. Diğer tavuğu da buna eş yapabilirim. Bilemiyorum yani. Yani bu ikilimiz güzel. Sezar karşı koymadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. İnşallah karşı da koymaz. Ama horozumuz güzel gerçekten. Yok tutmuyor arkadaşlar. Daha tutmuyor Sezar. Şu ikiliden süper yavrular bekliyorum arkadaşlar. Horoz ve tavuğun uyumu mükemmel. Bir daha yumurtaya başlamadı. Bir de ötmeye daha yeni başlamadı. Yakında bahara ikisinin güzel yavruları olacak. Şşt.
Bunlar sağlam kan yani arkadaşlar. Celal Güney dayı bayağı horoz konusunda ünlü bir isim yani. Yurt dışına falan horoz satıyor. Zaten bu camiada olanlar bunu bilirler yani. Bu horozu çok beğendim. Sağ olsun, var olsun. Diğer ölen Boyka'nın yerine bize verdi arkadaşlar bunu da. Bunun adını Boyka koyduk. Bu da insana yakın bir hayvan. Boyka! Bu da çok hoşuma gitti bu kerata. Boyka! Ne kadar insana yakın olursa o kadar seviyorum arkadaşlar. Boyka! Hadi gidelim oğlum. Tamam, tamam. Gel. Gel, gel, gel. Bu arada Çeto'yla görüşemiyoruz arkadaşlar çünkü çok sinirli. Bir tane vuralım Çeto'ya. Bazen kızdırıyoruz öyle arkadaşlar keratayı ama bize güçlendi, büyüdü. Masum mesela asla vurmuyor ama Çeto vuruyor arkadaşlar. Çeto'yu biraz kızdırdığımız zaman iş ciddiye binince bize hemen boynuzuyor. Şşş, tamam tamam oğlum şımarma hadi. Şımarma. Bakın böyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yalnız ne zaman ki iş ciddiye bindiği zaman Dur, dur. Küçükken bunu alıştırmıştım arkadaşlar, böyle üzerime doğru atlıyordu ama bakalım şimdi yapacak mıyım? Çeto, gel, gel, Çeto. Seninle bir güreşelim hadi. Hadi bakalım. Hadi. Çeto'yla güreşeceğiz şimdi. Ki çıktı meydana. Şş, tamam vurma öyle. Tamam şımarma. Dur. Gel, gel, Çeto gel. Çeto, Çeto, Çeto. Gel, gel, gel. Aferin benim oğluma. Ufaklıkta bunu alıştırmıştım arkadaşlar böyle. Çok güzel akıllı bir kerata bu. Hadi bir daha gel. Çeto gel. Gel. Aferin benim oğluma. Bakın arkadaşlar. Aynı köpek gibi bunu alıştırdım böyle. Çünkü yavruluktan beri bunu ben emziriyorum. Çeto aferin benim Çeto'ma. Aferin benim oğluma. Çeto Çeto. Gel gel gel. Atla bakalım. Gel atla üstüme atla. Aferin benim küçük oğluma. Aferin benim küçük oğluma. Çok sadık oluyor arkadaşlar bu küçük baş kısmı böyle. Özellikle keçi. İnsan çok seviyor. Çeto. Gel. Gel abinin yanına Çeto gel. Aferin atla atla atla.
Şöyle baktığımızda arkadaşlar normal hepsi kuzu gibi gözüküyor. Şu anda eve gidiyoruz. Yalnız 3 tane kuzu patlamaya geldi. Önceye koyduk. Her gün önceye koyuyoruz da bugün biraz serbest mi bıraktık, ne yaptıysak. Her gün bir tane falan şişiyordu. Bugün 3 tane şişti. Bir tanesini ağzına cem bağladım. 2 tanesine bir şey yapamadık. Şimdi evimiz ta uzak. Şu ağaçların orada. Şimdi böyle direkt eve gidiyoruz arkadaşlar. Şişen kuzulara bir daha bakalım. 3 kuzuyu hemen gider gitmez süt içirmemiz lazım. Süt içirmezsek evde gidip suyu içen bayılır. Ölür yani. Bakalım belki de şu şişen kuzulardan arkada vardır. Arkada şişen kuzu yok. Farkına varmasak arkadaşlar eve gidecek bu şekilde. Bakın bu kuzu da şişmiş ama bu o kadar bir şey değil. Şu çok kötü. Bunu ağzına cem vurdum. İyisin diye biraz köpürdü falan ağzı. Bu sadece bu cem arkadaşlar şişi indirir ama o kadar etki etmez. Süt bunun kesin çözümü. Bu sadece zamanı uzatıyor. Bakın şu alacalı kuzu acayip şişti ya. Gitgide şişiyor şimdi. Bunu eve kavuşturursak eğer hemen süt içireceğim ve inecek. Ama eve gitmeden su var önümüzde. O suyu geçmemiz lazım. Yoksa sıkıntı büyük. Bugün 3 tane şişirdik. Kerataları biraz. Bakın bu da biraz şişkine. Bu o kadar değil sanki ya. Ama yine buna da içireceğim arkadaşlar. Bu da normal ama içireceğim yine de. Mesela bunlar falan normaller. O kadar olur yani. Bu da, onda da biraz şişiklik var ya. Hayret bir şey ya. Sürüyü hep şişirmişiz bugün ya. Bugün bir hafiften serbest bıraktım. Hemen şişmiş ya. Bu kadar olmaz. Şişenler hep yan yana geldiler. Böyle bu da şişmiş arkadaşlar, büyük kuzu. Bakın 1, 2, bir de onun önündeki 3. 3 erkek kuzu da şişmiş. Dikkatimi çekiyor, dişi kuzular şişmiyor, erkek kuzular şişiyor yani. Biraz şaşırtıcı. Şimdi hemen eve uçmamız lazım. Şimdi amacımız burada su içmek arkadaşlar. Buraya çok hızlı girdik. Yoksa her gün normalde burada su falan içiyor. Bugün aşırı hızlı girdiğimiz için su içmeye zaman olmadı. Bakın buradakiler hemen suya gidiyor. Taş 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 taş. Suyu içen ölür, suyu içen ölür. Bunun altın kuralı bu. Önce yiyen hayvana su içirirseniz kesin ölüm olur. Ortalık karıştı bugün. Yonca bizi çok etkiledi. Taş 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 taş. Şu önde de yer var arkadaşlar. Orayı da bırakmayalım. Şunlar zaten içsinler. Onlar şişmez. Onlar karnlarında bir şey yok. Yani, ufaklar. Şu ileriyi de bir ayarlayabilsem. Bunda Eren abi koşturuyor hayvanları. Şuraya geçmeye çalışıyoruz. Şişen kuzuları da göremedim. İnşallah içmemişlerdir.
Her gün normalde su içtikleri yerler burası. Su içmek için hazırlanıyorlar. Ama hızlı girdiğimiz için Allah'a şükür su falan içemediler. Oh, burayı iyi atlattık. Şimdi sıra süt vermedi arkadaşlar. Eve az kaldı. Birazdan evde oluyoruz. Cem vurduğum kuzu zaten kendiliğinden indi. Buna süt vermeye gerek yoktu artık. Bu hayvan inmiş zaten. Diğerlerine şimdi süt verelim. Bu kadar süt arkadaşlar 3 kuzuya da yeter. Yani çok süt verince çok da iyi olmuyor yani. Şunun yarısına kadar olsa bile yeter ama süt az olduğu için ölçülü vereceğiz. Evet, bu kadar bu kuzu için yeterli ve çok bile. Bunlar iyice şişiyorlar. Şiştikçe şişiyorlar, şiştikçe şişiyorlar. Bunları hiç bırakmadık su içsinler. Gelin bakalım. Tabii efendim. Aç ağzını. Tamam, bunun işi artık tamam arkadaşlar. Şimdi bunlara verelim biraz. Şimdi diğer kuzumuzu al. Sütünü içirelim. Bu çok şişti ya. Şöyle sırtını duvara yaslayalım, bunu biraz büyük olduğu için sıkıntı çıkarmasın. Aç ağzını bakayım. Bu hiç içmeyecek gibi arkadaşlar. Tabii efendim. O lıkır lıkır gidiyor kuzular. Gördüğüm kuzular içinde en iyi bu işte. Şifa olsun. Sıradaki hastamız bu. Her gün böyle olaylar yaşıyoruz. Yani koyunculuk çok stresli arkadaşlar. Yok stressiz stressiz diyorlar ama çok dikkatli olmalısınız. Bakmasak bunlar gelip evde su içtiler. Kesinlikle ölür yani, hiç kurtuluşları yok. 3 tane erkek kuzu öldü mü? Yani bir aylık, bir yıllık karın gider. Evet. Sıradaki hastamız da boynuzlu. Dur bakayım. Hadi 1, 2, 3 aç ağzını. Aç ağzını dur. Tabii efendim. Şifa yapıyoruz. Evet. Bunu da bırakalım. Hadi bakayım git bakalım. İnşallah yakında gelecekler arkadaşlar.